Düsseldorf uçağından indikten sonra S11 Bahn yönüne gidiyoruz. S11 Bahn yönünden ilerliyoruz. Daha sonra da bilet almaya gideceğiz. Her şey çok belirgin görüldüğü gibi. Yönlendirmeler gayet iyi. Kaybolmak imkansız.
Şimdi videoyu durduruyorum. Ben Düsseldorf Havalimanı'ndan Düsseldorf Merkez İstasyonu'na nasıl bilet alınacağını göstereceğim size. Evet, makinelerden alıyoruz. Türkçe dil seçeneği varmış gibi görünse de bize tam anlamıyla yardımcı olduğunu söyleyemeyeceğim. Evet, basacağız Türkçe dil seçeneğine. Ama dediğim gibi tam anlamıyla yardımcı olmuyor. Ben en son bir fotoğraf, bir video ekledim zaten tekrardan. Şöyle ki yanınızda kesinlikle bozuk para bulundurun. 20 euro ya da böyle direkt bozuk paralar olsun. 50 euroyu ya da daha yüksek meblağları kabul etmiyor makine. Kredi kartını da hiçbir şekilde kabul etmiyor. Biletleri 12 saatlik, 24 saatlik gibi sürelerle de kullanabiliyorsunuz aldıktan sonra. Bir de eğer ki şunu da söylemeliyim. Yanınızda çocuğunuz varsa 15 yaşa kadar ücretsiz olarak çocuğunuz yanınızda seyahat edebiliyor, gidebiliyor. Şöyle ki sarı olan okla gösterdiğim yere gideceğiniz yeri yazıyorsunuz. Kırmızı okla olan gösterdiğim yerden ise tek binişlik biletinizi alabiliyorsunuz. Bu şekilde yapılıyor.